Görünüşte yaprakları ve dalları zakkum ile büyük benzerlik gösterir. Fakat bu türün yaprakları çok daha dar ve daha küçüktür. Bütün dünyada insanlar bunun ince yapraklı bir zakkum çeşidi olduğunu sanır. Oysa ayrı bir cinstendir. Sadece aynı familyadandırlar. Kavun içi, limon sarısı, beyaz ve krem rengi çiçek açan çeşitleri var. Yemyeşil yaprakları ve dik yapılı ince sık dallarıyla çok güzel bir çalı tipi süs bitkisidir. Bütün dünyada sıcak memleketlerde ve Akdeniz iklimine sahip yerlerde süs bitkisi olarak yetiştirilir. Genelde çalı formunda gelişir. Eğer ağaç şekli vermek isterseniz gerekli budamalar sayesinde Peru zakkumu üç virgül beş ile dört arasında metre yüksekliğinde küçük yapılı bir ağaç olması mümkündür. Kış soğuklarına dayanıklılığı en fazla yedi derecedir. Asitli toprakları sevmez. Sulama istemez. Yaprakları zakkumun yaprakları kadar uzun ömürlü değildir. Sık sık yaprak döker. Sık sık yeniden yapraklar geliştirir. Susuz bırakmadığınız takdirde devamlı gelişir. Çevreye bol bol yaprak, çiçek, tohum döker. Casabella Thevetia Peru zakkumu yapraklarından tohumlarına kadar her parçasıyla aşırı zehirli bitkilerdendir. Bilmeyen insanlar yuvarlak meyvelerini yemeye kalkışabilir. Öz suyu bile fena zehirleyici etkilidir. Yani bir ısırıkla tadına bakmak bile insanı öldürecek kadar kötü etkiler. Hatta öldürür. Çünkü direkt kalbe zarar veriyor. Onun için çiçeklerini daima kontrol ederek meyve oluşumlarını en başta yok etmelisiniz. Hoş bir meyve sanarak yemek isteyenler olabilir. Tohumla, olgun dal çeliğiyle, yarı olgun tepe çeliğiyle ve suda köklendirmeyle çoğaltılabilir.